Nereden?
Sağdan. Pedes var.
Sağdan sağdan.
İçeriye mi girdi lan?
Bilmiyorum ki.
Pedes var bak, pedes.
Tamam.
Haberiniz olsun.
Ceza yiyorum boş yere. Adam
Anons kim? Anons geçti.
seni
Anons geçti.
Oğlum.
Anons geçti.
He?
Anons geçti.
Duralım. Bize mi geçti? Bilmiyorum ki, ananas geçmiş.
Let ananas nas das.
Tuvalet ananas nas.
Ceza yazar bak arkadan ha. Söyleyeyim mi?
Öyle dedi oğlum, ne yapalım? Bir sor abi, bize mi dedin de. Evet, Burak gidiyor şu an. Şu yaptığımız işe bak ya, millet kaçıyor, biz gidip soruyoruz şu an. Bize mi dedin abi diye.